Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde veri tabanı nasıl oluşturulur onu öğreneceğiz. Geodatabase oluşturmak için ArcMap arayüzünün sağ tarafında bulunan katalog menüsünü açmamız gerekiyor. Katalog menünüz ArcMap arayüzünün sağ tarafında bulunmuyorsa üst tarafta yer alan Windows yazısının altında bulunan katalog menüsüne tıklamanız gerekmelidir, gerekmektedir. Tam olarak burada bulunuyor, Windows sekmesinin tam altında. Katalog menüsünde bağlı olan klasörlerden öncelikle hangisinde çalışma yapacağımızı belirlememiz gerekmektedir. Ben ArcGIS Temel Eğitim klasörü üzerinde çalışma yapacağım. <clears throat> Çalışma yapacağım klasörün üzerine gelip sağ tıklıyorum. Geodatabase diye bir klasör açtım. Sağ tıklıyorum. New diyorum. Burada birçok şey bulunuyor. Biz bu dersimizde Personal Geodatabase oluşturacağız. Personal Geodatabase tıklıyoruz. Ve bize isim vermemiz gerektiğini söylüyor. İsimlerde Türkçe karakter kullanmıyoruz. İsim olarak ben örnek ismini vereceğim. Örnek verdiğim ismini verdiğimiz e, Geodatabase'e sağ tıklıyoruz. New diyoruz. E, bir önceki pencereden daha farklı bir pencere açılıyor. E, buradan Feature Dataset'i seçiyoruz. İsim vermemiz gerekiyor. Biz buna e, ne isim verelim? C B S ismini verelim. İleri diyoruz. Buradan koordinatlanmasını yapıyoruz bu pencereden. Proje koordinat sistemine tıklıyoruz. Buradan U T M'yi seçiyoruz. Europa'yı seçiyoruz. Burada birçok koordinat sistemi çıkıyor. Biz buradan European Datum bin dokuz yüz elli U T M Zone otuz altıyı seçiyoruz. U T M otuz altıyı seçmemizin nedeni Türkiye zon olarak Türkiye'de zon olarak dört adet zon oluyor. otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz diye. Çalışma alanınız hangi zon içerisinde yer alıyorsa o U T M zonunu seçmeniz gerekiyor. Şu an örnek olarak oluşturacağımız için, e, o kadar önemli değil ama çalışma alanınız hangi zona denk geliyorsa o zonu seçmeniz gerekmektedir.
Burada yapacağımız herhangi bir işlem yok. Burada da bir koordinat sistemi tanımım, tanımlamamızı istiyor. İleri diyoruz. Bu pencerede X ve X, Y ve toleranslarını, e, yani X Y'nin toleranslarının e, olduğu ekran. E, bunu değiştirmeye gerek yok. Finish diyoruz. Ve Feature datasetimiz e, örnek M D B uzantımızın altına geliyor. C B S'nin üstüne sağ tıklıyoruz. New diyoruz. Feature class oluşturmamız gerekiyor. Feature class'a tıklıyoruz. E, buradan bir isim vermemizi istiyor. E, biz ilk olarak bina çizeceğimizi varsayalım. Bina ismini veriyoruz. Binayı poligonla çizebiliriz. O yüzden poligonu seçiyoruz. İleri diyoruz. File name kısmına e, bina adı, bina alt tire adı ismini verelim. Bina adını yazıyla yazacağımız için buradan text'i seçiyoruz. Data type kısmından. Bir de bina alt tire no, binanın numarasını vermek için short integer'ı seçiyoruz. Buradan binamızın numaratajını yapacağız. Buradan da binamızın ismini vereceğiz. Finish diyoruz. Ve buraya poligonumuz geliyor. C B S Feature Dataset'ine sağ tıklıyoruz. New diyoruz. Feature Class'a tıklıyoruz yine. Bu defa yolları çizmek istiyoruz. Yol yazıyoruz name kısmına. Yolu line ile çiziyoruz. Yani çizgiyle line'ı seçiyoruz. İleri diyoruz. File name kısmına e, yol alt adı yazıyoruz. Data type kısmından text'i seçiyoruz. Finish diyoruz. Yolda gördüğünüz gibi C B S Feature Dataset'inin altına geldi. Son olarak bir de ağaç çizelim. Name kısmına ağaç ismini veriyoruz. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Ağacı point ile göstereceğiz. Yani noktayla point seçiyoruz. İleri diyoruz. Buraya file name kısmına ağaç alt tipi yazıyoruz. Text'i seçiyoruz. Finish diyoruz. Gördüğünüz gibi üç farklı oluşturmuş olduğumuz e, feature class'larımız C B S Feature Dataset klasörünün altına gelmiş bulunmakta.
Geodatabase oluşturma dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde oluşturduğumuz verilerle çizim yapmayı öğreneceğiz. Herkese iyi çalışmalar.